Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber iki bin yirmi bir yılında Oppo Reno iki Z modelini kullanmak bizlere neler sunuyor ve hala bu cihaz alınabilir özelliklere sahip mi? Bu videoda bunların hepsine yakından bakıyoruz. Evet arkadaşlar, uzun aradan sonra yeniden Oppo Reno iki Z ile birlikteyim. Özlemiş olduğum modellerden bir tanesi bu cihaz. Gerçekten de bayağı özlemişim. Hem tasarımıyla hem kendi bu elde hissettirdiği ağırlığıyla beraber oldukça şık duran bir model. Ben hep siyah rengini kullanmıştım. Bugün beyaz rengini tekrar test etme fırsatım oldu. Bu rengi de beğendim. Bir ön yargılarım vardı böyle, hatta birkaç arkadaş sorduğunda mutlaka siyah rengini al falan diyordum ama şöyle biraz daha yakından göstereyim sizlere. Beyaz rengi de oldukça tatlı duruyormuş. Şimdi isterseniz ilk önce Oppo Reno iki Z'yi bir tekrar hatırlayalım. Bu cihaz bizlere neler sunuyor? Teknik özellikleri neler? Tasarımındaki detaylar neler? Bunlara yakından bakalım. Ardından da isterseniz iki bin yirmi bir yılında rakiplerine karşı hala alınabilirlik kısmında bize neler sunuyor? Bunları da beraber görmüş olalım. Şimdi arkadaşlar tasarım kısmıyla başlamak istiyorum. Şimdi tasarım kısmıyla alakalı söyleyeceğim şöyle bir şey var. Şu anki mevcut birçok Oppo modelinden donanım ve tasarım açısından fark olarak birbirinden ayrılıyorlar. Şöyle ayrılıyorlar özellikle daha çok tasarım kısmında. Şimdi donanım kısmında baktığınız zaman tabii ki yeni çıkan Reno dört ailesi daha başarılı işlere imza atıyor ve bu konuda da gerçekten güzel işler yapıyor. Ancak Reno iki ailesine baktığınız zaman da Reno iki Z modeli malzeme kalitesiyle Reno dört ailesinden de Reno üç ailesinden de ayrılabiliyor. Nasıl ayrılıyor diye soracaksınız. En baştaki özelliği arka kısım cam, ön kısım cam ve her ikisi de Gorilla Glass beş teknolojisiyle beraber korunuyor arkadaşlar. Yine bu cihazda sekiz gigabaytlık RAM ve yüz yirmi sekiz gigabaytlık da bir dahili hafıza bulunuyor ve AMOLED'de bir ekran var. Ancak ekran kısmına baktığımız zaman zaten detaylarda bunları daha güzel şekilde görüyor olacaksınız. Tamamıyla bir ekran var. Ön kamera yukarı kısma gizlenmiş motorize bir kamera olduğu için pop-up kamera diyoruz bu sisteme. Pop-up kameralı bir sisteme sahip olduğu için bu cep telefon komple bir ekran teknolojisiyle bizleri karşılıyor. Bu da video izlerken, oyun oynarken bizlere çok güzel deneyim yaşatıyor. Şimdi birazdan kamera kısmındaki teknik detaylara değineceğim. Oppo ile alakalı şunu zaten kesinlikle söylemek istiyorum. Kamera konusunda muazzam arkadaşlar. Hatta ben kanalımda bir video çekmiştim ve çektiğim videoda bir karşılaştırma yapmıştık. O da şuydu, zaten bunların hepsini açıklama kısmına bırakacağım. O da şuydu arkadaşlar, Oppo Reno iki Z mi yoksa Oppo Reno dört Lite modeli mi almalıyız diye. Ben Oppo Reno iki Z'nin hem malzeme kalitesiyle hem de belli başlı özelliklerle daha iyi olduğunu söylemiştim ki orada da değindiğim en büyük detay şuydu. Ekranın tam ekran olması, herhangi bir çentiğin bulunmaması, çerçevelerin de çok fazla kalın olmaması sebebiyle Oppo Reno iki Z ekran deneyimini oldukça güzel şekilde bizlere yaşatıyor. iki bin yirmi bir yılında da hala bu konuda çok iyi memnuniyet verdiğini sizlere söyleyebilirim. Bu videoyu hem bir uzun kullanım videosu olarak düşünün, deneyimlerimi sizlere aktarıyor olacağım. Hem de bununla beraber de iki bin yirmi bir yılında şu an mevcut fiyatın iki bin yedi yüz T L olduğunu da düşünürsek arkadaşlar hala gerçekten tercih edilebilir en iyi modeller arasında Oppo Reno iki Z yer alıyor.
Şimdi kamera kısmına birazcık değineceğim. En son donanım ve batarya kısmına değineceğim ve bu cihazın artılarından da bahsedeceğim. Şimdi gelelim bu cihazın donanımından önce kamerasına. Kamera kısmına baktığımız zaman arkadaşlar arkada bizleri dörtlü bir kamera sistemi karşılıyor. Ana kamera sensörümüz kırk sekiz megapiksel çözünürlüğünde ve f bir nokta yedi diyafram açıklığına sahip. Bu ana kamera sensörüyle beraber arkadaşlar isterseniz dört K otuz F P S videolar çekebiliyorsunuz. Ancak hem düşük ışıkta hem de normal ışıkta ya da daha yüksek ışıkta bulunduğunuz her ortamda çok güzel fotoğraflar çekebiliyorsunuz ki bu fotoğrafları isterseniz güzel filtrelerle de daha detaylı ve daha güzel hale getirebiliyorsunuz. Şu an zaten bu filtreleri de görüyor olacaksınız. Bununla beraber arkadaşlar bu cihazda bir adet geniş açılı sensör, bir adet monokrom sensör ve bir adet de derinlik efekti dediğimiz efektleri veren sensör bulunuyor. Burada diğer cep telefonlarından, yani birçok Android modelden ayrılan monokrom sensör çok başarılı işler yapıyor. Özellikle siyah beyaz fotoğraf konusunda gerçekten bizleri memnun etmeyi başarıyor. Şimdi arkadaşlar gelelim isterseniz bu cihazın ön kamerasına. Ön kamerasına baktığımız zaman da on altı megapiksellik bir ön kamera burada bizleri karşılıyor. Bu kamerayla da isterseniz sadece bin seksen p otuz F P S videolar çekebiliyorsunuz. Ön kameramız pop-up bir kamera sistemine sahip olduğu için ister istemez bu cihazda hani böyle kamera bozulur mu gibi böyle birçok soru alıyordum. Ancak yine bu videoda da sizlere teyit etmiş olayım bunu. Pop-up kameralı sistemli cihazlar kolay kolay bozulmuyorlar arkadaşlar. Sistemleri bu şekilde başarılı çalışıyor. Ancak herhangi bir sıkıntı yaşarsanız da ben bunu zaten diğer videolarımda da anlatmıştım. Oppo Reno iki Z ailesi için özellikle bunu söylüyorum. Eğer bu cihazı bu tarz bir sorunla garantiye gönderirseniz zaten bu cihazlara Türkiye'de K V K baktığı için orada da müşteri memnuniyeti adı altında bu cihazların pop-up kamera sistemleri onarılıp sizlere geri gönderiliyor ve müşteri hatasında gözetilmiyor diye bir açıklama bana yapılmıştı. Bu açıklama istinaden de ben de, ben de bu bilgileri sizlere aktarıyorum. Şimdi ön kameranın pop-up kamera sistemi olduğunu söyledik. Bazı pop-up kameralı cep telefonlarında yüz tanıma olup olmadığı hep bir soru işaretidir. Bu cihazda yüz tanıma sistemi de pop-up kamerayla beraber çalışıyor arkadaşlar ve isterseniz siz bu pop-up kameralara renkler de atayabiliyorsunuz. Atadığınız farklı renklerle beraber de tatlı böyle bir görsel sizlere yaşatıyor. Özellikle düşük ışıkta bunları da söyleyebilirim. Şimdi teknik kısma gelelim arkadaşlar. Teknik kısım burada bizler için hem kafa karıştırıcı hem güzel. İşlemci konusunda herkes tarafından büyük bir soru işareti vardı. Bu cep telefonu çıktığında da aynı soru işareti vardı. iki bin yirmi bir yılındayız. Hala aynı soru işareti devam ediyor arkadaşlar. Şimdi sekiz gigabaytlık bir dahili bellekle geliyor. Yani RAM kapasitesi sekiz gigabayt ve yüz yirmi sekiz gigabaytlık da bir hafızaya sahip bu cep telefonu ve bununla beraber arkadaşlar MediaTek'in Helio P doksan işlemcisini kullanıyor. Şimdi MediaTek Helio P doksan işlemcisi herkesin kafasını karıştıran, oyun performansı konusunda bizlere neler sunacağı çok böyle kestirilemeyen bir model oldu ve bu Oppo Reno iki Z kullanıcılarından bazıları yaşadığı yazılımsal hataları da yine işlemciye bağladılar. Ancak size gönül rahatlığıyla şunu söylüyorum ki Instagram'a gireceksiniz, Facebook'a gireceksiniz, sosyal medya uygulamalarını kullanacaksınız. Bununla beraber oyun Ve günlük birçok işlerinizi Oppo Reno iki Z ile hiçbir sıkıntı yaşamadan halledebileceksiniz. Şimdi ben bu cihazı ortalama bir yıl boyunca düzenli olarak belli aralıklarda kullanmıştım. Uzun süredir de Oppo Reno dört ailesinde kullanıyordum biliyorsunuz. Şimdi Oppo Reno iki Z modelini tekrar elime aldım da birkaç gün kullanma fırsatını yaşadım. O yüzden diyorum bu videoyu birazcık da böyle uzun kullanım deneyim videosu olarak da düşünebilirsiniz. Bu arkadaş gerçekten başarılı işlere imza atıyor hala. Ben sosyal medya uygulamalarında gezerken çok fazla donma kasma hatta hiç yaşamadım da hani belli başlı zamanlarda belki storyler arasında, yani hikayeler arasında geçerken belli başlı böyle hafif takılmalar olmuştur ama bunu zaten amiral gemisi cep telefonlarında da belli başlı zamanlarda yaşayabiliyorsunuz. Oyun deneyimim çok fazla yok. Oyun oynamayı sevmediğim için bunlarla alakalı sizlere zaten bilgiler aktaramadığımı söyledim. Ancak sizlerin de arasında Oppo Reno iki Z ile oyun oynayan arkadaşlar varsa yorumlar kısmında bu konuda bana destek verirlerse çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi donanım kısmında benim söyleyeceklerim bu kadar çünkü bu deneyim videosu olduğu için çok fazla rakamsal değerlere girmek istemiyorum. Ancak elimden geldiği kadar sizlere yeniden bilgi vermek amaçlı bunları aktarmaya çalışıyorum. Arkadaşlar şimdi konuyu birazcık toparlayacak olursak iki bin yedi yüz T L fiyat bandında Oppo Reno iki Z modelini satın alıyorsanız eğer, şu an Samsung'da A on iki modelinin işte A yirmi bir S gibi ya da M yirmi bir gibi modellerin karşımıza çıktığında Oppo Reno iki Z modeli rakiplerine karşı çok çok iyi işler yapıyor ki Xiaomi'de de yine aynı şekilde Note sekiz Pro olabilir, Note dokuz ailesi olabilir. Onlardan da gayet daha başarılı işler yaptığını sizlere kesinlikle söyleyebilirim. Bu tabii ki tamamıyla benim şahsi düşüncem ve yaptığım deneyimlerle, testlerle bu şekilde bir fikir sahibi oldum arkadaşlar. Sizler de tabii ki farklı cihazlar kullanıyorsanız ya da bu cihazı kullanıyorsanız eğer merak ettiğiniz karşılaştırmalar varsa yorumlar kısmında yaşarsanız bu modelleri de birbirleriyle karşılaştırmayı sizler için yapmış olurum. Şimdi arkadaşlar Oppo Reno iki Z modeli iki bin yirmi bir yılında hala alınabilir en mantıklı modellerden bir tanesi. Bunu kesinlikle söyleyebiliyorum. Ancak bu cihazın rengine göre fiyatı değişiyor. Yani iki bin yedi yüz T L fiyat bandında beyaz renginin olduğunu biliyorum. Yanlış hatırlamıyorsam gece mavisi diye geçen siyah rengi biraz daha yüksek fiyatlı. Burada renk seçimi tamamıyla size kalmış. Bu renk de kötü değil. Beğendim, tatlı duruyor. Ama tabii ki siyah, yani gece mavisi dediğimiz rengi daha fazla seviyorum ve o benim daha fazla hoşuma gidiyor. Bunu da sizlere aktarmış olayım. iki bin yirmi bir yılında Oppo Reno iki Z hala benim gönlümü çalmayı başardı. Birkaç kişi vardı ya sen Oppo fanısın, Oppo Reno iki Z'yi çok fazla övüyorsun diye. Ancak arkadaşlar günümüzdeki cep telefonu fiyatları belli ve bununla beraber bizlere sağladığı imkanlar belli. Bu cihazın işlemcisine baktığınız zaman da hala güzel işler yaptığını unutmayın. Şimdi son olarak bu cihazın batarya kapasitesine ve şarj teknolojisine de değinmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar bu cihazda dört bin miliamper bir batarya var ve işlemciyle beraber de güzel işler yapıyor.
Çok fazla böyle hani dolu dolu bir buçuk gün gittiğini söyleyebilirim ki bu cihazın şarjı bir gün gitse bile ya da daha az tüketse bu cihazda kendi teknolojisi olan V O C hızlı şarj sistemi kullanılıyor. Bu sistemle beraber de yirmi wattlık şarj adaptörüyle bu cihaz otuz dakikada yüzde elli dolum sağlıyor. Neredeyse bir saatte de yüzde yüz olma imkanı sizlere veriyor. Zaten bu kadar kısa bir sürede yüzde yüz doluma ulaşan bir cihaz kullanıyorsanız da çok fazla şarj süresini de böyle kendinize dert edeceğinizi düşünmüyorum. Ama tabii ki fikirlerinizi yine yorumlar kısmında bekliyor olacağım. Arkadaşlar bu cihazla ilgili kendi düşüncelerimi sizlere aktarmaya çalıştım ve bu cihazla alakalı belli başlı görselleri ve videoları da bu video aracılığıyla sizlere ulaştırmaya elimden geldiği kadar çaba gösterdim. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Eğer bu videoyu beğendiyseniz hemen aşağıda bulunan beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bana vereceğiniz destekler sayesinde hem daha büyük aile olacağız hem de ürettiğim içerikleri sizler sayesinde daha fazla kişiye ulaştırma imkanını da bana vermiş olacaksınız. Son olarak arkadaşlar isterseniz beni Instagram üzerinden de takip edebilirsiniz. Instagram üzerinden elime geçirdiğim teknolojik ürünlerle alakalı kendi düşüncelerimi ve onlarla alakalı bilgileri sizlere paylaşmaya çalışıyorum. Orada da bana destek verirseniz bu konuda çok sevinirim. Bir sonraki videoda ve yepyeni serilerde görüşene kadar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.